Hey, hey. Gerçeğin hepsini paylaşsaydım dersin bu Emre mi bambaşkaymış. Ahkam kesme tek şaşmaz Tanrı. Günahın içinde yanmak varmış. Bir büfeden dün gece çakmak çaldım. Belki de bu tam bir akmakçaydı. Sigara bitti, bana çakmak kaldı. Çarşafa bitkileri sarmak kaldı. 1 lira yoktu ve ben arman kaldım. Biri var arkada rakı çarpmaz sandım. Kaypak adam beni baştan savdı da kuzu bebe koşa koşa kaçmak kaldı. Bozuk düzenin bir dişlisiyim hala. Dönüyorum ama kırık bir parça.
Lazımdı çakmak çaldım. Bu tam bir akmakçaydı. Sigara söndü, çakmak kaldı. Bana bitkileri sarmak kaldı.
Soğuk hava, çok yolum var koşulacak. Sistem öyle bozuldu ki kokuşarak hiçbir yere çıplak elle dokunamam, yeah. Domuz adam, para dolu tıka basa cebin. Yıka nasıl bedenini teneşire devir. Adalete dokunuyor çamur atarak ve yara vere dolu kolu çoğu façı.
Çakmak çaldım, tam bir ahmakçaydı. Sigara söndü, çakmak kaldı. Bana verin bitkileri sarmak kaldı. Lazımdı çakmak çaldım. Bu tam bir akmakçaydı. Sigara söndü, çakmak kaldı. Bana bitkileri sarmak kaldı. Lazımdı çakmak çaldım. Bu tam bir akmakçaydı. Sigara söndü, çakmak kaldı. Bana bitkileri sarmak kaldı.